Smeagol'ın evine hoş geldiniz. Yeni konu, yeni video, ancak konu efsane. Sauron. Orta Dünya'nın, Tolkien mitolojisinin 2 numaralı karanlık lordu. 1 numarada Morgoth var. Öğretmeni, üstadı, el veren Sauron'a. 2 numarada kendisi var. Sauron. Karanlık Lord. Orta Dünya'nın efsane karakteri. Hikayenin baş antagonisti. Hatta ve hatta hikayeye isim veren adam. Ya da varlık. Niye? Lord of the Rings, Yüzüklerin Efendisi. Kim? Sauron. Hoş geldiniz. Sauron'la beraberiz. Güzel bir video olacak. Smeagol'ın evindeyken herkese iyi seyirler diliyorum. Şimdi karizmatik karakter, ancak belirtmekte fayda var. Tolkien bu konuda herhangi bir açıklama yapmıyor. Şu gördüğünüz silüet hakkında. Neye benzediği, nasıl bir şey olduğu çok da belli değil bu formun. Şu an gördüğünüz formun. Niye? Çünkü bir şekil değiştirici kendisi aslında. Ve doğal olarak da beyaz perde film geldiğinde o yansıyan görüntüde böyle bir imaj ortaya çıktı. Sauron gözümüzün önünde şekillendi ama bunun için daha çok John Howe ve Alan Lee'ye teşekkür etmemiz gerekiyor. Tabii Peter Jackson'ı da atlamayalım. Bu silüet o şekilde oluştu. Sauron neye benziyor derken o hayaller bu şekilde vücut buldu. Peki bu karakter filmde kimler tarafından canlandırıldı, kimler tarafından seslendirildi, bir ona bir bakalım. Yüzüklerin Efendisi filminde de, Hobbit filminde de ve Amazon Prime'ın dizisi Güç Yüzükleri'nde 3 ayrı karakter karşımızda. Yüzüklerin Efendisi üçlemesinde Sala Baker, Hobbit film üçlemesinde Benedict Cumberbatch. Kendisini başka yerlerden de biliyoruz. Bir Sherlock Holmes olayı var. Ve Amazon'un dizisi Güç Yüzükleri Charlie Vickers, Sauron'u canlandıran 3 aktör. Tabi canlandırılan her karakter gibi Sauron'da bir sese ihtiyacı vardı. Gerçi Hobbit filminde Bombur karakteri cücelerden film boyunca, üçleme boyunca tek kelime bile etmedi ama bu durum Sauron için geçerli değil. Yüzüklerin Efendisi üçlemesinde Alan Howard Sauron'u seslendiren karakterdi. Steve Blum ise PC oyunları olan Middle-earth Shadow of War ve Shadow of Mordor isimli o iki oyunda Sauron'un sesi olan karakter.
Hemen hızlıca kısa künye ki heykele de biraz bakacağız bu arada kısa künyeyi okurken. Birinci çağ Angband'da ikamet ediyor. İkinci ve üçüncü çağda Dol Guldur ve Mordor arasında Sauron'u gezerken, yer değiştirirken, ortaya çıkarken görebiliyorsunuz. Aslında başlangıçta böyle değil. Demirci Aule'nin Maia'sı Sauron. Son derece ciddi bir eğitim alıyor ve son derece yetenekli bir öğrenci aslında. Daha sonrasında Morgoth'a hayranlık duyuyor çünkü güce karşı bir zaafı var. Ve Morgoth'un yozlaştırması ile karanlık tarafa geçiyor. Jedi'yken Sith Lord oluyor bir nevi. Gerçek adı aslında Mairon. Ancak şu an hepimizin onu bildiği Sauron hali nasıl geliyor diye bakarsak eğer, Orta Dünya'da çok az kişinin o bakışa karşı koyabileceği Sauron's Eye veya Great Eye, yani o büyük kadim göz diye bildiğimiz varlığın gücüne hayran oluyor. Ve onun o Sauron bölümünü kendisine isim olarak alıyor. Şimdi ne dedik? Sauron ismini bu şekilde aldı. Bu böyle not alına. Ancak Orta Dünya'da bilindiği çok farklı isimler var. Ben burada bir özet olarak size aktaracağım isimleri. Çünkü efektif hikayede nasıl diyeyim bir anlam oluşturan belirli isimleri var. Onları bir duyalım bakalım. Annatar diyorlar. Lord of the Gifts, yani hediyelerin lordu. Güzel gözüktüğü ve sizi o şekilde kandırdığı, aklınıza girdiği ve manipüle ettiği hali Annatar formu. Fair form diye de geçiyor. Yani güzel, gözü hoş gelen bir silüet. Artano. Bu nedir? Kadim demirci veya işte o High Smith, High King diye geçiyor da, yani bir şekilde eski, kadim, tecrübeli, üst düzey bir demirci. Burada ne yapıyor? Bu karakter ne işe yarıyor diyorsanız birinin yüzükleri dövdürmesi, bir şeyler yapması gerekiyor. Aynı zamanda eski zamanlarda bilindiği isimlerden biri bu. Sonuçta baktığınızda Aule'nin öğrencisinden bahsediyoruz ve doğal olarak zanaatkarlık konusunda son derece iddialı bir karakter Sauron. Aulendil diye biliyorlar. Ben fonetiği güzel diye arkasına bir açıklama koyabileceğimden değil de kulağa çok güzel geliyor. Aulendil. Aulendil ulan. Bence iyi. Masaya da yumruğu vuruyorsa tamamdır. Kara büyücü hali, yani The Necromancer olarak bilinen o ölü oynatıcı dediğimiz bizim formu var. Bu formu daha çok hani hikayenin başlarında o kurtlardı, işte vampirlerdi, oydu buydu derken oralarda bayağı bir görüyoruz Necromancer halini.
Dol Guldur'da da Hobbit'in film üçlemesinde kendisini bir şekilde Radagast'ı bıçaklamaya çalışırken görmüşlüğümüz var açıkçası. Videonun başlangıcında dediğim gibi ikinci Karanlık Lord'dan bahsediyoruz. Morgoth hocası, bu öğrencisi. El veriyor Morgoth ve bir Karanlık Lord yaratıyor kendi Valar'a yenildikten sonra. Yüzüklerin Efendisi üçlemesinde olayların içinde direkt olarak gözükmediğinden tasviri yok. Tam olarak neye benzediği Yüzüklerin Efendisi'ni okursanız belli değil. Ancak ipuçları var. O ipuçlarını da biraz sonra inceleyeceğiz. Kayıp Yol ve Diğer Yazmalar, Lost Road and the Other Writings diye bir kitap var. Orta Dünya Tarihi isimli bir grubun bir parçası bu. Orada aslında birkaç ipucu görebiliyoruz. Orta Dünya'nın bir parçasını oluşturan bu kitapta Numenor'un gözünden Sauron'un neye benzediğini okuma şansımız var ki şöyle geçiyor olay. O geminin arkasında duran yüksek ve kuru tepede bir adam silüeti vardı. Ama boyu Numenor ırkının hepsinden daha büyüktü. Aslında ilk gördüğünde Numenor Sauron'dan etkileniyor. Karizması onları bir şekilde ona bağımlı hale getiriyor. Ancak gözlerindeki o parıltı, o ışık onları bir nebze dahi olsa korkutmayı başarıyor ve çekingenlik de o hayranlığın içinde yerini alıyor. Hemen burada yine bir alıntı yapmanın zamanı geldi bence. Birçoğuna güzel, diğerlerine ise korkunç göründü. Ama bazılarına kötü görünüyordu. Böyle bir açıklama var. Hani kimi etkilemiş, kimi korkmuş, işte kimisi ürkmüş, şu olmuş, bu olmuş. Doğal olarak böyle bir karakterin güzel veya sizi aldatacak kadar hoş bir görüntü, o içinize huzur, huşu dolduran görüntüsüne rağmen tabii ki yine de altyapıda bir enerji var tabii. Geldiğinde o dediğiniz bir yanı mutlaka olmalı diyorum. Evet, bu alıntıları nereden yaptığımızı söylemek gerekirse eğer The Lost Road and the Other Writings, yani Kayıp Yol ve Diğer Yazmalar kitabı ki bu Orta Dünya Tarihi serisinin 5. kitabı. Onun 1. bölümünde Numenor'un Düşüşü ve Kayıp Yol isimli bir bölüm var. Bunun 3. bölümünde Numenor'larla ilgili konular diye bir bölüm var. Orada bu iki alıntı, bunlar tabii çok küçük böyle birer paragraf geçen şeyler görebiliyorsunuz. Evet, bir Numenor karşımızda, onunla yapılan röportajdan hemen alıntı yapıyoruz. Isildur ne diyor Sauron hakkında diye bakarsak eğer, siyah ama ateş gibi yanan. Neden bahsediyor? Elinden bahsediyor. Genel yapıdan bahsetmiyor. Niye? Çünkü Gil-galad ve Elendil Sauron'un karşısında dikilmişler. Mücadele oldukça çetin, ancak Gil-galad bir anda Sauron'un ölüm getiren tutuşuna yakalanıyor.
Eliyle, tabiri caiz değil, net kelimesiyle yakıyor Gil-galad'ı. Öyle bir yapısı var ve bu şekilde anlatılıyor. Isildur ne diyor? Kara ama ateş gibi yanan. Belki renk, belki ısıdan bahsediyor. Yorumu açık, size bırakmanın doğru olduğunu düşünüyorum. Sırada Gollum var. O da bir açıklama yapıyor. O Sauron'u direkt gören karakterlerden biri. Yüzüğün yeri öğrenilmeye çalışırken Karanlık Lord'la karşılaşıyor ve diyor ki bir elinde bir parmak eksikti. Isildur'un yüzüğü kestiği eldeki bir parmak, o yüzüğün güç yüzüğünün takıldığı parmak iyileşmemiş. Eksik olarak duruyor Gollum onu gördüğünde. Silmarillion'da Dreadful Presence diyorlar. Korkunç varlık anlamına gelebiliyor. Daunting Eyes. Bu da ürkütücü gözler olarak anılan iki ifade. Bu Silmarillion'da Sauron'u anlatan iki sıfat tamlaması. Şimdi heykele girmeden önce bir kuplede Tolkien'den okuyup sonra heykelin künyesine ne olup olmadığına bakacağız. Tolkien'in arkadaşlar arasında paylaştığı mektuplardan birinden alıntımızı yapıyoruz. Benim hikayemde Sauron tamamen kötü iradeye olabildiğince yakın bir yaklaşımı temsil ediyor. O da tüm tiranların yolundan gitmişti. İyi bir başlangıç yaparak en azından her şeyi kendi bilgeliğine göre düzenlemeyi arzularken ilk başta dünyanın diğer sakinlerinin refahını hala göz önünde bulundurduğu düzeyde. Ancak kökeninde ölümsüz bir ruh olduğu için gurur ve tahakküm arzusunda insan tiranlardan daha ileri gitti. Sauron bir tanrı kral olmayı arzuladı ve hizmetkarları tarafından gerçekleştirilen üçlü bir ihanetle bu gerçekleşti. Güce olan hayranlığı nedeniyle Morgoth'un bir takipçisi oldu ve onunla birlikte kötülüğün derinliklerine düşerek Orta Dünya'daki baş ajanı oldu. Morgoth Valar tarafından yenildiğinde nihayet bağlılığından vazgeçti. Ama sadece korkudan kendini Valar'a sunmadı ya da af dilemedi ve Orta Dünya'da kaldı. Bilgisinin diğer tüm akıllı yaratıklar tarafından ne kadar beğenildiğinin ve onları etkilemenin ne kadar kolay olduğunu görünce gururu sınırsız oldu. Evet, Tolkien Karanlık Lord'u mektubunda bu şekilde anlatıyor. Artık heykele geçebiliriz bence.
Evet, yine bir Weta Sideshow Collectibles ortak projesinden bahsediyoruz. Efsane bir heykel bir kere. Detaylar acayip. Her şeyden önce bir anlatalım. Eylül 2005'te piyasaya sürülüyor. 1/6 ölçekli bir heykelden bahsediyoruz. 9500 limitli ve bu gördüğünüz 1839 nolu arkadaş. 63 santimlik bir yüksekliği var. 31 santimlik bir genişlik ve 36,5 santimlik bir derinliği var ki bu derinlik yerleşim konusunda harika sorun çıkartıyor. Hiç sıkıntı olmuyor. Her zaman gibi poliston maddesi ve 9,5 kiloluk bir ağırlığa sahip. Öyle Amerika'dan filan getireceğim dediğinizde kargosu sağlam ücrete gelecektir. Çok net. 300 dolar işin komik tarafı 2005'te piyasaya çıktığındaki fiyatı o zaman kuruyla çarptığımızda şu anki kadar korkunç değil. Güncel bir fiyat vermeyeceğim çünkü değişkenlik gösteriyor. O konuda yorumu sizlere bırakıyorum. Heykeltıraşları Greg Tozer, David Tremont, Heather Kilgour. 3 kişi bu eserin yaratılmasına çalışıyor. Ve Sideshow Collectibles'daki adı The Dark Lord Sauron. Heykelin inanılmaz detayları var. Pelerin filan akıyor. Yani acayip, acayip. Gerek çamur izleri, gerek o standın üstündeki, o durduğu base'in üzerindeki o çatlaklar, o Mordor dokusu, gerek elindeki topuz, gerek zırhın detayları, gerek boyama, gerek postür, 10 numara 5 yıldız öte bir heykel. Gerçekten çok başarılı. Aşmış durumda. Özellikle pelerin detayları harbi çok güzel ya. Yani adam çok güzelmiş ancak işte böyle derinliği çok olduğu için öyle etrafında dolaşabileceğiniz bir yerde sergilemek biraz zor oluyor. Onun dışında eliyle o verdiği ünlü poz, filmin başlangıcında gördüğümüz pozdan bahsediyoruz burada. Parmağında güç yüzüğü, kendine özgüveni sağlam, zırh oturaklı, karizma yerinde, Karanlık Lord ortamlara akmaya, yakaladığını öpmeye hazır durumda. Baktığımızda zırhın detayları gerçekten çok etkileyici. Bu noktada tabii Greg Tozer'ın özellikle birçok heykelde ismini duyduğumuz bir heykeltıraş olması ve çıkarttığı ürünlerin de hep bu şekilde son derece karizmatik olması önemli bir nokta. Dolu bir heykel. O yüzden 9,5 kilo gibi bir ağırlığı var. Duruşu, görünüşü, sırtındaki detaylar, kolundaki detaylar, bacaktaki detaylar, zırh detayları her şeyle efsane. Gerçekten bir koleksiyonun yıldızı olmayı hak eden bir heykelden bahsediyoruz burada. Görüntüsü akıyor ya heykel. Öyle böyle bir şey değil. Hemen aynı pozu vermeliyiz tabii ki.
Bence olmadı benden ama olsun. Build me an army worthy of Mordor. Bizimki biraz cüce lehçesinde oldu ama olsun. Olur böyle vakalar. Bence sıkıntı olmadı. Bana da bir ordu kurun. Mordor'a yakışacak şekilde olsun. Eflatun giyinsin hepsi. Mordor ne de olsa. Diyorum, heykeli de beğendiğinizi umut ediyorum. Smeagol'un evinde Karanlık Lord'u tanıdık. Ama ikinci Karanlık Lord. Birincisi Morgoth. İkincisi Sauron. Heykel efsane. Tekrarlamak isterim. Bu şekilde de bu muhteşem çalışmayı, bu muhteşem ürünü görmüş bulunuyoruz. Bana göre Sideshow Collectibles ve Weta Workshop'ın, ki o zamanlar daha henüz ve Sideshow'un kanatlarının altındalar, çıkarttıkları en iyi, en başarılı işlerden biri bu. Smeagol'un evinde Sauron saatinin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bizimle olan herkese buradan çok teşekkür ediyoruz. Videoyu bu ana kadar seyretmiş herkese de kucaklar dolusu sevgiler. Smeagol'un evinden bir sonraki videoya kadar hepinize hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.